Sude'nin isminin yazılacağını düşünülen bir potada, benim içinde olduğum bir potada gidip Adem abinin ismi neden yazılıyor abi?
Sana mı kaldı? Sana hesap mı verilecek yani?
Ben miyim bu takımın günah keçisi? Tehlikeye atılabileceği, ayağını sıkılabileceği kişi ben miyim ya?
Ben sana her gün bağıran kötü kadınım şu an, biliyorsun değil mi?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Benim herkesin elinden aldığım Ayşe, birileri tam bağıracakken tuttuğum, kendi kardeşime bile savunduğum Ayşe benim karşımda ağlamaya başladı bir anda.
Daha dün onlara kızdığımız mevzunun aynısı bu.
Ben sana zaten... Ne? Sen kötüyken de biz sana hadi Ayşe yaparsın dedik. Biz sen potaya girdiğin gün ne zaman kötü olduk Ayşe?
Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Kemerlerinizi takın arkadaşlar. Kazanan takımı buradan alıyoruz. Ama pırpır uçakla alıyoruz. Sevgili seyirciler, artık Survivor'da kolay diye bir şey kalmadı. Her oyun çok ama çok zor. Çek! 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 Bugün hangi takım Survivor'dan uzaklaşacak? Adem düştü. Müthiş bir güçle çekiyorlar kendilerini. Adem, Ogeday yan yana koşuyorlar.
Ay Sude beni gerememişti mesela. Sen beni gerdin şu an. Ne alaka? Sen niye giriyorsun seni burada o yüzden. Ne susturmasın ama? Sen kimsin beni susturacaksın? Benim mecbur öyle konuşmam. Sen nasıl susturacaksın beni ya?
Birinci adayımız Berkan'dı. İkinci adayımız Ayşe oldu. Üçüncü aday Hikmet oldu. Ve Sude dördüncü aday. Survivor All Star'a veda eden isim.